Evet, merakla beklediğiniz Fort 250 Türkiye'de kutudan çıkardık. Ürün çıplak haliyle kutudan çıktığı hali bu. Her şey kurulmuş. Sadece akü takılacak, akü kapağı takılacak. İki ayna takacağız, bir de cam takacağız. Beraberinde gelenler de aynen bahsettiğim cam, 8 amper akü, avadanlık, ayna ve akü kapağı. Bir de ufak stickerlar haricinde gelen hiçbir şey yok. Bakalım. Tüm detayları, tüm videoları gelecek. Bir hoşuma giden, arkası da çift kaliper. Önde çift disk. Frenleri biliyorsunuz. İzlemeye devam edin.